Konuşacağım. Herkese konuşacağım. Bakar mısın abi? Böyle başlıyor. Bakar mısın? Bak. Dosya nasıl gidiyor? Bak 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 bak. Herkes birbirinden şikayetçi, herkes birbirine sallıyor filan. Yahu Lale Orta'nın var odasına girdiği bilindikten sonra acaba kendisini şantaj edenler oldu mu? Şantaj senin tarafından. Ben de bunu sana sorarım. Sen al kamera ordusunu, gazeteci ordunu, örgütlü ordunu, örgütlü ordusu onun var. Zaniolo bu işin içine girdi. Bir Erden Timur. Neden futbolcuları oraya da toplayıp da aranızda kimse konuyla ilgili bir iletişime geçti mi? Onun gibi davranan oldu mu? Ya da o size bir şey söyledi mi? Dediniz mi? Dediğinizi biliyoruz. Neden futbolculara bunu söylüyorsunuz? Detayları var. Geliyor Sayın Dursun Özbek. Kardeşiniz Mehmet Özbek. Herhangi bir transferde, herhangi bir menajerle bir görüşme yaptı mı? Menajerden herhangi bir dileği, isteği oldu mu? Arkadaş birbirlerini satıyorlar bir de ya. Ben bunu söyleyeyim ya. Bak dosya bende ya. Ya bende dosya var arkadaş.
Kim kimi satıyor?
Herkes herkesi satıyor. Herkes herkesi. Bak sana göstereceğim şimdi. Bak şimdi bak. <laughs> Ya garip ya. 10 küsür milyon euro Arda'dan, Emre Belözoğlu'ndan milyon eurolar, sonra parayı koyuyor, çağırıyor kendini darp eden oyuncuya, buyurun diyor.
Uf.
Ve bunu sonradan öğrenenler, bilenler var, inanmıyorlar. Vay anam vay. Ne doyumsuzmuşsunuz arkadaş be.
Feridun abi, Radar'a hoş geldin.
Merhaba Aydıncığım, hoş bulduk.
Yoğun bir gündemimiz var.
Bomba gibiyiz.
Erden Timur başta olmak üzere birçok gündem maddemiz var.
Niye sadece Galatasaray gündemimiz mi?
Ağırlıklı oradan gideceğiz, öyle görünüyor.
Yok canım, daha dur. O zaman ilk maddeyi ben açayım, çok özür dileyerekten.
Öyle mi?
Bakın helal et, rica ediyorum. Şimdi yok birinci madde bu.
İkinci madde yapalım bunu dilersen.
Çok önemli bu.
Peki buyur abi.
Şöyle ki
Kimi radara alıyoruz?
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi ne dedi? Suudi Arabistan'da oynayacağız. Azeriler bize para vermedi. Açık açık kendi söylüyor. Para vermedikleri için oraya gitmiyoruz diyor. Azerbaycan'daki para fecidir de gitme sebepleri Suudi Arabistan'a emir kulları oldukları için mecburlar. Şimdi onu geçelim. Diyeceksin oraya, belli oldu. Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe Başkanı'nın dışında Galatasaray Başkanı. Neden bu ülkenin insanından kaçırılmasına göz yumuyorsunuz? Neden ya? Niçin?
Para kazanacaklar.
Dünya kadar, bir dakika. Bu parayı Fenerbahçe Galatasaray taraftarları verir. De ki ben bu maçı atıyorum Olimpiyat stadında oynayacağım. Yarısını Galatasaray, yarısını Fenerbahçe. Her maçın bileti de 10 bin lira. Bak o stat durmazsa namussuzum. Ne oluyor arkadaş? Yapmayın. Sonra Fenerbahçe yönetimi ya da Fenerbahçe'nin içindeki bazı dinamikler böyle köşeye sıkıştı mı, Galatasaray'la da köşeye sıkıştı mı derler ya. Biz Çanakkale'de savaştık. Biz Papazın çayırında işte İngiliz Harrington Kupası falan. Yapmayın bunları. Fenerbahçe ve Galatasaray başkanları. Kendi aranızdaki kavgaları gazeteciler de ortak oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama arkadaş çıkın deyin ki biz Ankara'da oynamak istiyoruz. Olimpiyat stadında oynamak istiyoruz. İzmir'de oynamak istiyoruz. Bir şey söyleyin.
Yani alacağınız 2 milyon, 3 milyon euro mu? Tamam 50 milyon euro verseler 120 yıl, 118 yıllık kulüplerin marka değerine katkı sağlayacak maddi olarak derim tamam gitsinler. Ama siz taraftardan dünya kadar kombine alan, dünya kadar ürünlerinizden satın alan taraftarlardan bu kupayı kaçıramazsınız.
Radar'ın ana bölümü diyelim. Az önce giriş yapmıştın Feridun abi. Erden Timur'un açıklamaları. Kayıt, bilgi açıklayacağım dedi. Ne açıkladı?
Daha fare doğurdu arkadaşım, sevgili kardeşim. Erden Timur salon adamı. Bak bu kadar çocuğu da olamazsın sen. Ve konuşmaların hiçbiri hiçbir şeyi doldur, yani incir çekirdeğini doldurmaz derler ya. Bu kadar bomboş.
Hiç mi ikna etmedi?
Beni hiç ikna etmedi. Bomboş bir konuşma. Lale Orta. Yahu Lale Orta'nın var odasına girdiği bilindikten sonra acaba kendisini şantaj edenler oldu mu? Şantaj senin tarafından. Ben de bunu sana sorarım. Nasıl olsa kanıt yok. Ama Lale Orta bana kanıt. Lale Orta çıkar, evet beni tehdit ettiler. Bir sürü mesajlar geldi. Hem de Galatasaray tarafından geldi derse ne yapacaksın Sayın Erden Timur? Başka ne var? Yok koçun şirketinde çalışıyormuş. Yok Beşiktaş'ta değil.
Ama o geçen sene ilgili bir şey değil.
Son 5 günde, son 3-4 günde gelen iddialar.
Diğerleri iddia. Diğerleri iddia.
Yani dosya yayıncı kuruluşta benimkini çok gösterdi, seninkini az gösterdi.
Kayıt mesela. Kayıt mıdır?
Çocuk muhabbeti gibi. Bu mu yani? Ya böyle mi futbol kurtulacak? Erdem Bey, böyle mi kurtaracaksınız futbolu? Ben anlamıyorum. Ben şoktayım yani. Dün gece saatlerce bekledik Erdem Bey 2,5 saat daha fare doğurdu. Yazık. Lale Orta şimdi dava edecek. Edecek. Şansın yok. Çünkü hakkını helal etmiyor. Aradık. Senle hemen aradık biliyorsun. Çat diye aradık. Lale Orta dedi ki hakkımı helal etmiyor. Hepsi yalan dedi. İspatın var mı? Yok. Var.
Var diyor.
Yok. Çıkarsın versin federasyona. Ya böyle bir belge, bilgi elinde olacak. Federasyona gidersin ya. Federasyona niye gitmiyorsun?
Bir şey olmuyor diyor gidince de.
Nasıl olmuyor ya? Sen al kamera ordusunu, gazeteci ordunu, örgütlü ordunu, örgütlü ordusu onun var. Al o örgütlü ordunu, git kapısından gir federasyon başkanının yanına. Bir de kayıtlı cihaz koy yanına. Bak ben öğreteyim o işleri sana. Ben eskiden koyardım kulübün etrafına birkaç yere. Sana öğreteyim, onlar çok da ucuz. Al koy birkaç tane masanın altına. Tamam mı? Çöp tenekesinin yanına. Bir yerlere koy. Dinle bari ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bu mu ya? Türk futbolunu bu konuşma mı? Bu çerçevede hani kanıt deyip de saçma sapan iddialarda kalan sözcükler mi kurtaracak? Pes. Hakikaten pes. Ben çok üzüldüm. Erdem Bey'in adına da üzüldüm. Yazık, adamcağızı da doldurmuşlar, öyle çıkmış.
Peki Radar'ın bir diğer maddesinde iki madde üst üste Dursun Özbek'i işleyeceğiz. Ki Divan Kurulu'nda yaptığı bir konuşma.
Galatasaray gayrimenkulleri hakkında. Eğer bir bilgi istiyorsanız veya konuşmak ihtiyacını hissediyorsanız lütfen önce gelin benle bir konuşun. Arkadaşlarımla bir konuşun. Sevgili Ömer buradan ifade etti. Kullandığınız ifadeler, verdiğiniz rakamlar O kadar zora sokuyor ki beni, o kadar zora sokuyor ki faaliyetlerim. Ne olur ya sizden rica ediyorum ya, sen bilmek istiyorsan, bunun için soruyorsan. Ha, başka bir maksatla soruyorsan sana sözüm yok.
Helal yani Dursun Başkan'ı saygıyla karşılıyorum. Ki söylüyorum bak. Hacivat sözü sonrasında divan kurulu üyelerine çok burada konuşmayın, gelin bana sorun. Bunları Fenerbahçe yönetiminde Aziz Bey zamanında da oldu. Divandaki görüntülerin yasaklanma süreci Fenerbahçe'de de oldu. Bunda problem yok. İç işleridir ama şunu demeyeceksiniz Sayın Dursun Özbek'in dediği gibi. Anlatırsam yanlış olur. Yanlış anlarlar.
Zora giriyorum dedi.
Zora sokarız. Beni zora sokuyorsunuz. Dedin mi sıkıntı. Neden diyorum? Rahmetle anıyorum Sayın Mustafa Cengiz'i. Beni ekmeğimden etmişti. Canı sağ olsun. Ben hürmet ediyorum. Dualarımızı ederiz. Hiç problem değil. Ama Dursun Özbek de aynısını yapıyor. Bak Mustafa Cengiz. İlmek ilmek işledik. Anlatırsan yanlış anlarlar dedi. Bu da aynı. Neyi yanlış anlıyor? Kim neyi yanlış anlıyor? Ya devlet yardım ediyordur, omuz veriyordur. Söylersin hükümet bize destek çıkıyor diyebilirsin ya. Arkadaşlar burada konuşmayalım, tamam. Bak yine aynı şeyi söylüyorum. Çok normal karşılıyorum Sayın Dursun Özbek'in bazı açıklamalarını. Hacivat'la bu yaptığı açıklama hariç. Ama arkadaş işini de iyi görüyorsun başkanlık koltuğunda. Hop gidiyorsun adayı alıyorsun. Hop gidiyorsun adayı hallediyorsun. Hop gidiyorsun Kemerburgaz'ı hallediyorsun. Hop gidiyorsun. Halletmek yönetim becerisidir. Fenerbahçe'de yapsın, Beşiktaş'ta yapsın kardeşim. Kusura bakmasınlar. Ama ve lakin böyle konuştuğunuzda kulaklara kar suyu kaçırıyorsunuz. O kar suyunu çıkartmak da medya mensuplarına hasıl oluyor. Şimdi sen Sayın Başkan, sponsorun tutuklandı. Doğru mu?
Gözaltına alındı.
Alındı, bırakıldı.
Sonra şartlı.
Fenerbahçe'de de bir hanımefendiyle eşi böyle oldu. Onlar da çıkartıldı. 2 1'e 1. Tamam mı? Galatasaray Spor Genel Müdürü istifa etti. Garip imalarda da bulundu. Neler dönüyor? Bu da bir açıklığa kavuşması lazım. Sebepleri, nedenleri anlatılması lazım. Zaniolo bu işin içine girdi. Şimdi Galatasaray'daki sevgili takip eden muhabir arkadaşlar yok diyor ki Fred bilmem ne yapmış da dönüyor öbür taraftan da Zaniolo'nun da işte suçu sabit olmadığından dolayı böyle yüklenilmez de filan, hep bir ağızdan aynı şeyi söylüyorlar. Ya arkadaş burada bile ya Kasımpaşa maçında ben kendim de seyrettim. 6. dakikada kırmızı kart görüyor. Bu adam demek ki bu işi enteresan bir boyuta getirmiş. Bunun kesinlikle araştırılması, irdelenmesi lazım. Bu hakem hatası ya da oyuncunun kırmızı kartları verilmeyen kırmızı kartlar da var Zaniolo'ya. Bunlara bakmak lazım. Bu konuda sıkıntısı derdi olmayan bir başkan, bir yönetim kurulu, bir Erden Timur. Neden futbolcuları Galatasaraylıları Florya'da toplayıp da o zaman arkadaşlar herhangi biriniz Zaniolo'yla böyle bir ilişki içine girdiniz mi? Olabilir. Kandırabilir, aldatabilir. Bunu da anlatacağız birazdan, o banka işlerinde Fatih Hoca ile birlikte arka arkaya getiren gelenler vardı ya.
Evet, çok ses getiren bir haber oldu.
Şimdi hanımefendi tutuklu banka müdüresi. Onları da anlatacağız. Ay garip bir şey oluyor ya. Yani sen oyuncularına bunu söylüyorsan, diyorsan ki oyuncularımız aranızda kimse konuyla ilgili bir iletişime geçti mi? Onun gibi davranan oldu mu? Ya da o size bir şey söyledi mi? İçinizden birileri bu işle ilgilendiyse, bu işlerin içindeyse söylesin ki şimdiden gardımızı alalım.
Dediniz mi? Niye diyorsunuz? Dediğinizi biliyoruz. Neden futbolculara bunu söylüyorsunuz? Endişe duyduğunuz, korktuğunuz bir şey mi var? Çamur sıçrayacak mı? Hepimize, Türk Spor Ligi'ne, Süper Ligi'ne. Var bir şey. Detayları var. Geliyor. Çok yakın zamanda. Şimdi hemen diyecekler ki şike süreci 3 Temmuz. 3 Temmuz'un kumpas olduğunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu hükümet söylemiştir. Adil yargılamayla ne hale geldiğini herkes gördü. Fenerbahçe'nin kulağından tutulduğu 3 Temmuz'da dünya kulüpleri arasına girecekken aşağı çektiler. Sen de gel bunlarla yarış dediler. Bu bebelerin yanına gel dediler resmen. Sen de emekle biraz, birlikte ayağa kalkın yürüyün dediler. Bunu çoğu zaman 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 yayıncı kuruluşlar da yaptı. Yan hakemleri bağladılar. Şansal Büyüka yaşıyor. Bazı maçları birbirine yaklaştırmak, puan sıralamasında alttaki takımı yukarı çıkartıp daha çok dekoder satmak için, daha çok bilmem ne yapmak için, para kazanabilmek için neler yapıldı bu liglerde? Hiç anlatmasınlar, kusura bakmasınlar. Ferudun konuşur. Konuşacağım. Herkese konuşacağım. Bir karın ağrınız yoksa Zaniolo için futbol takımını toplayıp konuşamazsınız. Demek ki bir şey var. Endişe duyduğunuz, korktuğunuz bir şey var. Ya da olası ihtimalle değerli gardınızı alıyorsunuz. Bu da büyük bir yönetim becerisidir. Onu da söyleyeyim. Önceden müdahale edip aman bir şey varsa sonra senden sana, ondan ona telefon kaydı, HTS kaydı, bilmem ne kaydı çıkar. Bir de HTS kaydı da bir tuhaf bir şey oldu ya bu aralar. Çıkar mı kar, gardını alıyor. Helal olsun. Bu tarafı da iyi bir şey. Hakikaten tebrik de etmek lazım. Benim konuşma tarzım böyle arkadaşlar. Bunu da yanlış anlamayın. Ben hep böyle konuşuyorum.
Ben gayet memnunum. Ben gayet memnunum.
Ya neyse işte. <laughs> Yani iyi olsun diye uğraşıyoruz arkadaş.
Tarzından.
Futbol ailemiz iyi olsun ya, birbirlerine girmesinler. Medyamızdaki değerli meslektaşlarımız da iyi bilirler. Biraz habercilik koyduk ortaya. Herkes biraz dirildi. Ya ben şunu söyleyebilir miyim? Bak.
Hangisini abi?
Şunu söyleyeyim. Bunu bir o bölümlerden bir tanesi ya. Allah aşkına. Hakem dosyasını çıkarttık. Her yerde yazılıyor, çiziliyor, her yerde konuşuluyor farkındayız. Başka programlarda da konuşuluyor. Senin programının Aydın Cingöz'ün sansürsüzün adını da anmıyorlar. Canları sağ olsun. Problem değil.
Haber senin haberin.
Tabii tabii olsun. Konuşsunlar. Mehmet Demirkol'la Fuat Aktay yıllarca bizim haberlerimizi NTV'de konuştular. Yıllarca. Aa, bir de böyle yapıyorlardı. Mehmet sonra konuştuk. Sağ ol, ben çok severim Mehmet Demirkol'u. Ya işte bu da doğru mudur, yalan mıdır acaba filan. Aa, ben de hiç izlemezdim, şaşırdım. Nasıl doğru mudur, yalan mıdır filan. Mehmet dedi ki abi yanlış anlaşıldı, affedersin dedi. Kapattı konuyu. Şimdi bak, hakemler dava kovalıyor. Yetmiyor maçlardan aldıkları paralar. Bir de gidiyorlar sosyal medyada kendilerine hakaret iyi bir şey değil, küfür iyi bir şey değil. Orada hemfikiriz. Dünya kadar parası olan oyuncular fon titanı, ben ona fon titanı diyorum. Yakında, çok yakınlarda, çok yakın bir gelecekte bahisle ilgili de bir Star gazetesindeki köşe yazımda yazacağım bunu da yayınlayacağım. Bazı ek bilgiler geliyor, onları bekliyorum.
Hı.
Bahisle ilgili dedin enteresan. Zaniolo'yla patladı. Sonrasında da iplik söküğü bir gelecek bazı mevzular var.
Ya futbolumuzun haline bak. Bu mu? Bir tek sevindik. Allah'a şükürler olsun Montella ve takımın çocukların hepsiyle bir sevindik çok şükür.
Burada bir otorite boşluğu yok mu abi?
Var.
Yani bu futbolun bir üst çatısı var.
Evet.
Otorite nerede?
Spor Bakanlığı, TFF, Etik kurulunu çalıştıramadılar daha ya.
Neredeler? Nerede?
Etik kurulunu çalıştır kardeşim. Birkaç tane maçı izle.
Ya millet diyor ki var mı diyorum. Var ya etik kurulu. Var.
Var kayıtlarını izleyecekler. VAR kayıtlarının üzerinden bir şeylere varacaklar. Demek ki kim? Ahmet, Mehmet, İzmir, Ankara, kim varsa bu çeteleşme içerisinde hakemlerin içinde bulacaklar. Bu kadar.
Gereğini yapacaklar.
Ya Cüneyt Çakır'ı beğenmiyorduk. Alnından öpmek lazım Cüneyt Çakır'ın yani.
Doğru. Şimdi diğer...
Birinci sayfayı bitirdim.
Peki. Daha kaç sayfamız var? Bende de sayfalar var. Çok yoğun gelmişsin.
Ya sende de varsa o zaman devam edeceğiz.
Dolu gelmişsin. Ferudun Niğdelioğlu.
Sanat senin sanatın. Alıp bunları harmanlayıp bölüm bölüm çok güzel işlediğin için Sayın Aydın Cingöz, herkesin gözü sende bu arada, onu da söyleyeyim. Reklamını da yapayım. Birçok kulüpten de böyle sana yakında teklifler gelebilir. Çünkü her şeyi çat çat buluyorsun ya. Hoşlarına gitmiş.
Çok teşekkürler.
Evet.
Çok naziksin abi.
Evet.
Şimdi Dursun Özbek'le devam edeceğim. Bu hafta ama orada ilginç bir şey var.
Niye başkan ya? Ha.
Şöyle Dursun Özbek genel kurula bir konuşma yapıyor.
Şimdi değerli Galatasaraylılar, Karşıyaka'da duyulabilecek şekilde, İstanbul'un karşı yakasından duyulabilecek şekilde sevgili Okan hocamıza, teknik ekibini ve bu güzel günleri bize yaşattığı için futbolcularımıza, emek veren herkese kuvvetli bir alkış istiyorum. Kadıköy'den duyulsun değerli Galatasaraylılar.
Fenerbahçe'de de var. Bakma sen. Şimdi geçen gün konuşurken eski futbolculardan bir tanesiyle 2003'te herhalde Johnson'ın bir golü vardı. Dönüldü. Sanki şampiyon olmuş gibi dere ağzında kutlamalar olmuştu. O zaman Samandıra'ya taşınmamıştı Fenerbahçe takımı. O zaman da ben şaşırmıştım. Ya lig devam ediyor. Fenerbahçe aşağılarda 6. mı 7. miydi neydi? Bir kutlama şampiyon olmuş gibi. Bu böyle. Fenerbahçe Galatasaray maçlarında 20 sene küsür
Olur, işin takılma kısmı olur abi.
hükmünü sağladı.
Her zaman olacaktır yani.
Tatlı. Bu tatlı. Burada da tatlı. Başkan da camiasını işte diyor ki oradan da duyulsun. Çünkü yaptıkları güzel işler var. Bak şaka yapmıyorum. Net söylüyorum arkadaşım. Canım Aydın Cingöz'ün. Eğer geçen sene Icardi'yi Erden Timur getirmeseydi, ey Galatasaraylılar böyle hani adil değilsiniz, fanatiksiniz diyorsunuz ya, sizinkiler hiç fanatik olmuyor. Hani Galatasaray'ı takip eden muhabirler, yazarlar, çizerler ya. Levent'inden Ahmet'ine, Mehmet'ine, Hüseyin'ine adlarını anmayın. Ama bizde adalet var Allah'a şükür. Allah'tan korkumuz var. Mesela geçen sene Erden Timur Icardi'yi almasaydı, iyi oyuncuları Galatasaray Erden Timur'la getirmeseydi, zannediyor musun ki Sayın Ali Koç gidip de Dzeko'yu, Fred'i, Szymański'yi ellerinden almak için çabalayacaktı, mücadele edecekti, daha yüksek bedel verecekti belki de. Alacak mıydı zannediyorsunuz? Almazdı. Biz adiliz. Herkese adaletli bir şekilde sözümüzü söyleriz. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bakmayız. Şimdi Ahmet Nur Çebi de mesela Sayın Başkan da Aralıkta Maralıkta diyor ya.
Maçların gidişatına göre sonuçlar iyi giderse bak kongre koymayacak. Bunları buraya da yazıyorum. Bak şuraya yazayım. Evet, şuraya yazayım. Bir yere yazayım yani. Karşıdan duyuyorsun. Bunlar da güzel, keyif. Sıkıntı yok bunlarda. İnan bana yok. Ama Sayın Başkan sana bir şey söyleyeyim. Bak piyasada menajerler şunu konuşuyor. Sayın Dursun Özbek. Kardeşiniz Mehmet Özbek. Herhangi bir transferde, herhangi bir menajerle bir görüşme yaptı mı? Menajerden herhangi bir dileği, isteği oldu mu? Bu dileği, isteği olduğu ise bu menajer neden o oyuncuyu getirmekten vazgeçti? Lütfen bunları söyle. Bak, eğer siz cevap vermezseniz ben çıkar bunları açıklarım. Kusura bakmayın. Şimdi oradan duyuyorsun, buradan yapın bunları. Problem yok. Taraftarı gaza getirin, sosyal medyada birbirlerine savaş açsınlar, kavga etsinler, tetikleyin. Tamam iyi güzel de. Ama başkan bir yerde de bir topa basın, bir frene basın. Bazı şeyler hakikaten kafa karıştırıyor. Riva'yı alıyorsun, adayı alıyorsun, değiştiriyorsun, satıyorsun, tekrar veriyorsun. Dünya kadar mevzu var. Kaybettiğin Ali Sami Yen stadını Adnan Polat söyledi. Açık bize de söyledi. Biz kaybetmiştik dedi kiramızı ödemediğimizden dolayı. Yine devlet, hükümet kıyak yaptı. Sana stat da yaptı. Hep Galatasaray, hep Galatasaray ama bu sefer de Fenerbahçe'nin hep kulağından çekildi. Neden çekildi de belli değil. Dünya kadar mevzu. Ama bunları yaparsanız taraftarlar birbirlerine giriyorlar. Bunu yapmayın. Ya, körükleyen sizsiniz. Sizin sözleriniz üzerine bizim gibi gazeteciler konuşuyor, yorum yapıyor. Başkan, sevgili başkan, Sayın Ali Koç, Sayın Dursun Özbek, Sayın Ahmet Nur Çebi. Yani hepsi. Siz yapıyorsunuz, siz konuşuyorsunuz. Sonra biz konuşuyoruz, biz konuşunca bize küfür ediyorlar. Neden? Hadi canım oradan. Aa, ama böyle olmaz. O zaman kardeşiniz neden bir menajerle bir transfer üzerinden görüştü? Bunu anlatın. Olmaz. Yönetimde değil. Galatasaray Kulübü, Spor Kulübü adına da bir görevi var mı yok mu bilmiyorum. Varsa af dilerim, pardon derim. Ama olmaz. Olmaz. Bu olmaz.
Yazın çok dikkat çekti. Star Gazetesi'ndeki mesele bu.
Evet. Evet.
Hani oyuncuların fon işlerine girmesi ve orada büyük paralar kaybetmesi meselesi uzun süredir de aslında gündemde.
Evet.
<clears throat> Şimdi bu bölümde radara şunu alıyoruz diyecek olan sensin. Kimi radara alıyoruz?
Radar hepsini alıyoruz. Fatih Hoca'dan başlıyoruz.
Evet.
Hani biraz evvel bahsettim ya şurada. Hani hep böyle sıkıntılı anlar sizi buluyor. Spor yani sponsor gözaltına alma. Fatih Hoca'nın banka mevzusu. Hep Galatasaraylı oyuncuların devamında. Hep Galatasaray etrafından ya da Fatih Hoca'ya yakın insanların yaptığı. İşin boyutu şu. Bak arkadaş, Fatih Hoca abidir, babadır, kraldır. Her şeye tamam. Bir yere kadar. Birilerine yol gösteriyorsan, mihmandarlık yapıyorsan doğru götüreceksin. Rehbersen bile insanları aldatmadan Yürüteceksin. Sen bankaya gidiyorsun. Bunu son bir yılda 2 yılda çıktı bu mevzu. Aslında 2003'te de var. Fatih Hoca'nın aynı hanımefendi banka müdüresiyle şu anda cezaevinde aynı durumları yaşadıklarını biliyoruz. Peki işin ilginci ne biliyor musun? Arkadaş birbirlerini satıyorlar bir de ya. Ben bunu söyleyeyim ya. Bak dosya bende ya. Ya bende dosya var arkadaş.
Kim kimi satıyor?
Herkes herkesi satıyor. Herkes herkesi. Bak sana göstereceğim şimdi. Sonra demesinler karnından atıyor atıyor demesinler. Bak şimdi bak. <laughs> Ya garip ya. Yani okudukça hakikaten sinirlerim çatladı ya. Şuradan başlıyor ya. Bakar mısın abi? Böyle başlıyor. Bakar mısın? Bak. Dosya nasıl gidiyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Herkes birbirinden şikayetçi. Herkes birbirine sallıyor filan.
Bu herkesin içerisinde çok bildiğimiz meşhur isimler var tabii.
Tabii canım. Olan olayı anlatayım.
Yani Arda Turan, Selçuk İnan, Emre Belözoğlu gibi kamuoyuna yansıyan isimler.
Hepsi oldu. Ekstradan.
Yansımayanlar var mı abi o dosyada?
Tabii tabii yok. Bak var da onları isimleri anlatamayız.
Tabii şimdi biz veremiyoruz yani onu.
Mahkeme olduğu için devam ediyor.
Tamam.
Soruşturmalar devam ediyor. BDDK raporunu hazırlıyor. O hazırlıyor filan falan. Şimdi bak mevzuya şöyle girelim. Çok özür dilerim. Sen bir şey açacak mısın oradan?
Hayır.
Hemen giriyoruz o zaman.
Seni izliyorum.
Hemen giriyoruz ciğerim benim.
Notlarıma bakıyorum.
Şimdi şuradan gir. Sen benimle olmayınca benim konuşma sıkıntı oluyor biliyorsun. Bana bak.
Sana bak.
<laughs> Çünkü sen tetikleyensin beni.
<laughs> Peki.
Aydın Cingöz. Seviyorum seni. Her şey çıktı ortaya. Fatih Hoca bir kere yol gösterdi, sonra çekildi. Ne davası var, ne şikayetçi. Farkında mısınız? Yok. Dosyada yok. Sonra bir oyuncu uyanıyor işi. İsmi veremiyoruz. Ama yeri zamanı geldiğinde veririz.
Meşhur bir oyuncu mu?
Çok tabii, çok meşhur. Aa, tabii. Ve birbiriyle inanılmaz sıkı fıkı olan oyuncular bunlar. Geliyor bankacı müdüresi hanımefendinin yaptığı işi öğreniyor, çözüyor. Diyor ki kadıncağızı hanımefendiye diyelim. Sen diyor benim parayı getir. Hiç para yok. Fon battı, çöktük, bittik, gittik, mahvolduk. Ne yaparsan yap beni parayı getir diyor. Para da öyle az buz para değil. Milyon eurolar. Hanımefendi böyle deyince bu arkadaş bunu bir gün bir kıstırıyor. Duvara yaslıyor. Pataküte bayağı da bir darp ediyor.
Oo.
Tabii. Bayağı da bir darp ediyor. Sonrasında ne oluyor biliyor musun? Ya diyor ben bu parayı nasıl bulup da sana öderim. Diyor ki yeni yatırımcı bul. Yeni ava çık. Bul. Beni nasıl ava düşürdünüz? Beni nasıl keklik gibi avladınız? Birkaç tane daha oyuncu avla diyor. Neyse. Zaman geçiyor, o tehdit, mehdit, ölüm korkusu falanı filanı, dayak, darp bilmem ne derken arkadaş yola çıkıyor hanımefendi. İki kişiyi yakalıyor. Kim? Arda Turan, Emre Belözoğlu. Daha havuza atletin, yarım atlet de girmiyordu. Göbek deliğim kapanması lazım diyen Emre Belözoğlu. Sevgili kardeşim, dünya kadar parayı senden aldılar. Bak sen o arkadaşını da öğren, o arkadaşınla git hesaplaş, bence hesaplaş. İki cümle et. O hanımefendi o arkadaşınızın, futbolcu arkadaşınızın baskısıyla gidiyor, sonra ne yapıyor? İkinizi dolandırıyor, tufaya düşürüyor. Parayı alıyor. 10 küsür milyon euro Arda'dan, Emre Belözoğlu'ndan milyon eurolar. Sonra parayı koyuyor, çağırıyor kendini darp eden oyuncuya. Buyurun diyor.
Ve bunu sonradan öğrenenler, bilenler var, inanmıyorlar. Ve o paradan bak düşün, darp edilen banka müdüresi hanımefendi kalkıyor bu paradan kumpasa getiriyor Arda'yla Emre Belözoğlu'nu, alıyor paralarını öbürünün faiziyle, gecikme faiziyle, kar etme oranıyla, bu fon mon titan mevzusu diyorum ya yazdığında.
Evet.
Ve onları takdim ediyor. Vay anam vay. Ne doyumsuzmuşsunuz arkadaş be. Canı ciğeri arkadaşı bunların ya.
O kişi, o banka müdüresini darp eden, o eski ünlü, eski mi diyelim?
Ya.
Eski ünlü futbolcu mu?
Ünlü futbolcu. Ben eski demiyorum. Öyle bir şey çıkmadı ağzımdan.
Ünlü futbolcu Emre ve Arda'yı mı adres gösteriyor? Bunlarda para vardır git al.
Tabii. Abi git diyor, bunlardan biraz daha fonlardan çok büyük akış gelecek diyor. De diyor, al paramı bana parayı getir öde diyor.
Dava dosyasında var mı o isim?
Çünkü kadın bankadan kredi falan da alamıyor bayan.
Dava dosyalarında var mı o isimler?
Var, olmaz olur mu?
Oo.
Onlar şifremi değiştirdim, evdekiler de öğrenmesin, bakmasın.
Peki abi burada
Bizim savcı Mustafa var, çok sevdiğim kardeşim, dostum.
abi sorum şu.
Bak o da şöyle yapıyor, diyor ki cesetler cenazelere gittikleri zaman böyle açıyorlar ya mecburen şeyi.
Evet.
Ancak öyle açabilirler benim gözüm gece uyurken. Ya çok büyük bir yozlaşma hikayesi aslında bu. Ne kadar yozlaştığını futbol ailemizin buradan bakıp taraftarlar ona göre karar versinler. Fenerbahçeli, Galatasaray, Galatasaraylısı ve Fenerbahçe, Beşiktaş'ı, Trabzon'u falan hiç saldırmayın arkadaşlar.
Ne?
Yani milyon eurolar ya, 16 milyon euro, bir tanesi 6 milyon euro, 5,5 milyon euro filan. Hani 50 milyon euroluk vurgun bu. Ve Fatih Hoca çıkıp da demiyor arkadaşlar sizi ben yaktım, bu işin içine ben soktum. Ben ağayım, ben reisim, ben babanızım, abinizim, her şeyinizim, sizi yaktım. Gelin şunu paylaşalım. Ya da bu oyuncular bir araya gelip ya demiyorlar ki hepimiz düştük bir çukura arkadaşlar. Yaramızı hafifletelim. En büyük yarası olan şu, şuna şu kadar verelim. En küçük yarası olan bu, buna bu kadar verelim. Davamız devam etsin ama işlerimiz de yürüsün dedi. Bile demiyorlar ya. Ya bunu bile demiyorlar. Düşünün yani gerisini.
Haftaya Radar'da tekrar görüşmek üzere Ferudun Niğdelioğlu.
Vallahi burada çok konuşulacak gibi geliyor bana.
Bence de.
Çok çok konuşulacak. Şimdi bunları söylemekten imtina eden, korkan, çekinen arkadaşlar var. Çekinmeyin, bir şey yok bunda. Banka dosyalar hepsi bizde dosya. Sen Dursun Özbek Sayın Başkan, kardeşinizin söyleyin. Biz de diyelim özür dileriz, girmemiştir. Sonra o menajer arkadaşa sorarız. Hangi oyuncu için, niçin böyle bir şey yaşadığını anlattığım gibi çık piyasaya anlat deriz. Filan falan.
Peki.
Sonra Suudi Arabistan. Kimse ben siyah çoraplılar yok. İşte şu bu Çanakkale'de savaştık filan demesinler. Yani o oraya giderse iş, kusura bakmayın arkadaşlar. Birinizden çıkın, başkanlardan biri de çıksın bir şey söyleyeyim. Bak bugüne kadar tık diyen yok. Çünkü Mehmet Büyükekşi Sayın Başkan diyor ki, çok ilginç ya.
Onlara sorduk diyor. Tamam dediler diyor. Ben sorup sormadıklarını merak ediyorum. Bir gazeteci de sormuyor başkanlara. İşte Mehmet Büyükekşi başkan sordu mu? Sayın Başkan sordu mu? Demiyorlar ya. Nasıl bir gazetecilik anlayışınız var? Ya hadi bizim birkaç tane arkadaşımıza direkt temasımız var. Necati Mete, Ahmet Selim Kul, birkaç tane daha da eskilerden var. Şimdi isimlerini tek tek saymayalım. Dokunduğumuz, temas ettiğimiz, yardım ettiğimiz, dostça gazeteciliği öğretmeye çalıştığımız arkadaşlarımız var. Biz de öyle öğrendik çünkü. Kimseyi kıskanmadık. Bize böyle bir duygu gelmemişti. Ama arkadaş yani sorun, sorun, sorun. Gazeteciliği bırakmayın bir kenara. Kimseden korkmayın. Korkacak bir şey yok. Kimseye hakaret etmiyorsunuz ki. İşinizi düzgün yapar. Doğru haber bulursanız hiç sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Katılıyorum.
Haftaya görüşürüz.
Saygılar efendim. Herkese hayırlı günler.
Görüşmek üzere.
Saygılar.